Merhabalar, ben Ufuk Soysal. Bahçe duvar işi yapıyoruz.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
13 yıldan beri bu sektörün içindeyiz.
Aile şirketiyiz bildiğim kadarıyla, babanızla birlikte ortak çalışıyorsunuz.
Evet, doğrudur. Babamla birlikte yılların verdiği tecrübeyle ilerlemeye devam ediyoruz.
Buraya gelecek olan izleyicilerimiz veya gelen misafirlerimiz tam olarak hangi hizmetleri alabiliyor sizden?
Biz süslü bahçe duvar işleri yapıyoruz. Aynı zamanda da istinat duvarları, prefabrik ev temelleri, su basmanlar, her türlü inşaat işleriyle uğraşıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
İzleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterse nasıl ulaşacak veya sosyal medyalarımızda var mıdır?
Çanakkale Biga'da işletmemiz. Sosyal medyada Uzun Bahçe Duvarı yazınca çıkıyoruz.
Peki sadece Çanakkale'ye mi hitap ediyoruz? Aslında tüm Türkiye'de de var mıyız?
Tüm illerde her türlü ekiplerimiz var.
Sizi sizce diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğiniz ne? Evet, yılların tecrübesi var ama bu başarının bir sırrı da olmalı.
Mesleki teknik bilgilerimizden dolayı işimizi en güzel seviyede yapmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırladığınız için de.
Sağ olun.